Merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Bakın, buradan kamera moduna giriyorsunuz. Ve bakın, burada 3 tane yumurta var. Gördünüz mü? Şimdi buradan geliyoruz. Ve bu kapıya giriyoruz. Bakın, burada bir yer var. Gördünüz mü? Burada ayımızın fotoğrafını çekebiliyoruz. Bakın. Bakın, çektik. Şimdi bakın. Buradaki futbol sahasına geliyoruz. Buradan hemen şu dolabı açıyoruz ve burada bir mağara var arkadaşlar. Bu mağaradan toplu altın top yapabiliyoruz. Bakın, şimdi Türkiye formamı giydim. Şimdi altın topumuz geldi. Bu gizemde tamamladık. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, öbür gizemimiz. Bakın. Buradan buradaki, nerede o? Buradaki saksıya tıklayınca bakın, böyle oluyoruz. Ve suda boğulmuyoruz. Hepinize görüşürüz. Ve bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.